Bir gün sabah vakti kapıyı çalsam, Uykudan uyandırsam seni, Kesisler daha kalkmamıştır Haliç'ten, Vapur tüdükleri ötmektedir, Etraf alaca karanlık, Köprü açıktır henüz, Bir gün sabah sabah kapıyı çalsam, Yolculuğum uzun sürmüş oldukça Gece demir köprülerden geçmiştir tren Daha başında beş on haneli köyler Telgraf direkleri yollar boyunca Koşuşup durmuş bizde beraber Şarkılar söylemişim pencereden Uyanıp uyanıp yine dalmışım Biletim üçüncü mevki, fakirlik hali. Lüle taşından gerdana gücüm yetmemiş. Sana sapancadan bir sepet elma almışım. Ver elini Haydar Paşa demişiz. Vapur rıhtımdadır, pırıl pırıl. Hava hafiften soğuk. Deniz, katran ve balık kokulu. Köprüden kayıkla geçmişim karşıya. Bir nefeste çıkmışım bizim yokuşu. Bir gün sabah sabah kapıyı vursam, Kim o dersin uykulu sesinle içerden? Saçların dağınıktır, mahmursundur. Kim bilir ne güzel görünürsün sevgilim. Bir sabah vakti, kapıyı çalsam uykudan uyandırsam seni ki daha sisler kalkmamıştır Haliç'ten fabrika düdükleri ötmektedir